Hiçbir köpek saldırgan doğmaz. Mutlaka sahibi yönlendirmesiyle saldırganlaşır hayvan.
Son günlerde birbiri ardına yaşanan pitbull saldırıları sonrası gözler tekrardan tehlike arz eden bu ırkların sahiplerine çevrildi.
Eğer güzel bir eğitim vermezseniz, sosyal bir eğitim vermezseniz köpeğe mutlaka saldırgan olacaktır.
Dogo Argentino ve Pitbull gibi ırkların sahiplerinin köpekleri gerekli güvenlik önlemi almadan sokaklarda gezdirilmesinin önüne geçmek için önlemler alınsa da hala sokakta bu hayvanları tasmasız ve ağızlıksız gezdiren bireylerden kaynaklı yaşanan talihsiz olaylar sonucu birçok vatandaş ölümün eşiğinden dönüyor.
Kısırlaştırılması lazım. Ağızlıksız kesinlikle gezdirilmemesi lazım ki salınmaması lazım. Ağızlığa güvenilmez. Yani patisini taksa ağızlığı çıkartabilir, yırtabilir.
Ülkemizde tehlikeli ve beslenmesi yasak olan bu türleri besleyenler içinse belli başlı kurallar getirildi. Tehlike arz eden köpek ırklarına on dört Ocak iki bin yirmi ikiye kadar mikroçip taktırılması mecburi oldu. Bu köpek ırklarına sahip olanlar köpeklerinin kısırlaştırma işlemlerini tamamladıktan sonra mikroçiplerini taktırabilecek. Bu süre sonunda gerekli işlemleri yaptırmayan hayvan sahiplerine on bir bin lira ceza verilecek, köpeklerine de el koyulacak.
Evet, mutlaka çipi yaptırması gerekiyor köpek sahiplerinin. Çipin faydası nedir? Köpeğin aşılarının olup olmadığını öğrenebilirsiniz çok rahat. Çünkü işleniyor. Diyelim köpeğiniz kayboldu. Birisi buldu. Köpeğinizi vermek istemiyor. Bu köpeğe ben baktım diyor. Siz de e, kimliklerine barkod numaraları işleniyor çiplerin. Köpeği mesela sahiplendiniz, çiplediniz. Bir süre sonra bakmayacaksınız, sokağa atacaksınız. <laughs> Atamıyorsunuz işte çip varken. Hemen ceza geliyor. İnsanlarla sosyalleştirirseniz, eğitimini güzel düzgün verirseniz, profesyonel bir eğitmene verirseniz mutlaka iyi huylu olacaktır. Yani on yaşında çocuk gelsin, pitbull'u çok rahat sevebilir. beş yaşında çocuk sırtına bindir gezdir. Ama yetiştirme tarzı insanlarla alakalı. Evet. Mutlaka köpeğini bir eğitime vermesi lazım. Profesyonel bir eğitime. Mutlaka sevk kayışıyla birlikte gezmesi lazım köpeğin. Yani ama sağlam tutması lazım. Yani diyorum ya, çocukların eline pitbull verilmemesi lazım.
Peki bu ırkları beslerken dikkat edilmesi gerekenler, herhangi bir saldırı anında yapılması gereken ve hayati önem taşıyan noktalar neler?
O ara onlar saldırdığında siz onlara sevecen yaklaşacaksınız. Hani saldırdığını düşünün. Gel oğlum dediğiniz an o hayvanlar hemen kuyruk sallamaya başlar. Saldırma işini tamamen bitirir. Karşı taraf nasıl tepki gösterirse köpek de öyle tepki gösterir.
O zaman korktuğumuzu belli etmeyeceğiz.
Korktuğunuzu kesinlikle belli etmeyeceksiniz. Aksine üstüne gideceksiniz ama sevmek için. Aferin oğlum, gel oğlum diyeceksiniz. Havladığında bile.
Alınan tedbirler kapsamında bu ırkları sahiplenenler köpeğinin ve kendisinin bilgilerini ilgili belediyeye teslim edecekler. Köpeğin gezdirilmesi sırasında dayanıklı malzemelerden yapılmış ağızlık takacaklar. Binada tehlikeli bir köpek bulunduğunu belirten uyarı levhalarını binanın tüm giriş yerlerine asacaklar.